Sayın
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim?
Sen neredesin?
Dikkat edin, top size de yazıyor.
Bir kapat, kapıyı kapat.
Allah kurtarsın.
Dolabı, dolap yirmi altı derece eğimli.
Baba.
Neyse, burası da dolabımız. Kıyafetlerimin olduğu dolap.
Şöyle duvarda göstereyim.
Gelecek.
Her an <laughs> şöyle duruyor.
Bu ışık ne aga? Minecraft'ta mıyız biz?
Dolabı.
Dolap.
Namaz daha var ama namaz önemli.
Nenem kokuyor ya.
Altları aç.
Namazlar da bayağı şeydir.
Altları aç.
Wow.
Bir tane. Oğlum o da iki kişilik bir tane niye var ama?
Wow. Kesinlikle kullanılmış değil. <laughs> Kapatalım, başka bir şey yok zaten. Bir tane terlik var yani.
Yataklar bu şekilde.
Simitler kokuyor var ya, bakın. Burada bir çatlağımız var.
Oğlum ben bu pile takmam lan hiçbir şey mi? Şu pile güvenilir mi? Hemen banyoya geçelim.
Banyomuz harikadır.
Banyomuz. En son temizlenme tarihini düşünemiyorum bile. Tavan yüksekliği çok geniş. Aynen kanki.
Ben bir elli yemeğim değiyor.
Bu kız bir elli. Şu havlu.
Temiz olduğunu emin edebilirim.
Bakın bu havlunun rengi normalde böyle görünmüyor. Kameram bunun renklerini ayrıştırıyordu. Bu normalde çok sarımtırak bir mavi.
Evet yani bir.
Burada
Sagopa Kajmer'in en sevdiği renk.
kimin?
Turkuaz.
Kimin?
Sagopa Kajmer'in. <laughs>
Bakın burada en lüks şey ne biliyor musunuz? Bakın bunlar falan.
Kullanılmış olması.
Hayır bunlar falan filan değil.
Ne? Evet.
İşte bu dostum.
Bunları nasıl kırdılar peki? Ne koyarken?
Oğlum burayı nasıl kırdınız? İki soru işareti. Hadi onu geçtim. Ora kırılır. Oraya havlu koyarsın, çekersen kırılır. Dayı burayı ne yaptın? <laughs>
Ama bak. Hijyenimize her zaman önem veriyoruz. Şuraya çek.
Sapsarı lan.
Ya ne? Bak şuraya. O varsa iş bitmiştir abi.
Oo. Dayı şu çok önemli bir şey var ya.
Evet. Dokunmak bile istemiyorum. Her an koronavirüs geçirebilirim.
Evet kızım anlat, bugün neredeyiz?
Müzedeyiz. Neydi buranın ismi? Denizli Kent Müzesi.
Burası Denizli Kent Müzesi. Şimdi yavaş yavaş gezeceğiz. Bakalım. Burası neresi? Denizli Müzesi. Çok gerçekçi yapmışlar lan, ürkütücü.
Hı hı. Hey.
Bakın burada, burada ben varım. Huhu. Şöyle bir çalgılar falan var.
Algılar. Ozanların kayboluştan aile.
Bak buraya bak, başka yer hacı. Oo, ağaçtan. Bu şekilde zaten. Oo, seramiklere bak.
Çok güzelmiş.
Bunlar bakırlar Ece bak. Bununla keşkek yapılıyor işte Ece. Keşkek bak burada. Burada bak fırçaları var adamın, görüyor musun Ece? Yaşar Çallı'ya ait. Yaşar Çallı'ya ait.
Peki bunun onun Peki bu onun kullandığı şey mi?
Bunlar. Buradan bütün çekelim. Net görünsün. Bunlar da galiba eserleri. Bir şey diyeceğim, bunu gerçekten çizmiş mi?
Çok güzel.
Oğlum çok iyi çizmiş gerçekten.
Ne yazıyor?
Şok hoca. Bak onun üstünde bir şey yazıyor Ece.
Ne yazıyor?
Umarım görünürdür kamerada.
ChatGPT'ye çevirttireyim mi?
Yakınlaştır çevirtir bakayım ne yazıyormuş bak orada.
ChatGPT.
Burada yine bıçak tarzı bir şey var. Pekmez ve şarap şişeleri, cam. Aa bak bunlar şuradakiler şişeler. Bu da galiba bıçak vesaire gibi şeyler. Açacak da olabilir. Burada yine minik minyatürler var. Burada böyle evler, fabrikalar. Burada yine sepet var, sepet var, sepet var. Dokunma ona sakın. Bu sarkıt galiba. Aynen sarkıt. Burada. Ece bak gel, burada eski paralar var. Burada bu bir tapınağın üstü galiba Ece. He, Laodike'nin üstü galiba bu tapınağın. Şunlardan biri galiba bu. Ama çok iyi yapmışlar abi o zamana göre. Şuna baksana nasıl işlemişler. Arkası da bu şekilde. Ve yani çok da böyle hani şey hissiyat da vermiyor böyle, kötü bir hissiyat da vermiyor. Güzel bence yani. Nere burası anlat. Burası kent tarihiymiş.
Hı.
Aa, insan kafası mı lan bu? Ha bu gerçek değil ki, sadece üstündeki şu şunlar gerçek bence.
Bunlar nereleri? Hı.
Sadece şunlar falan gerçek, diğerleri gerçek değil bence. Oku bakayım neymiş?
Bilim insanı Homo erectus fosil Homas kocabaş at Paleolitik dönem.
İnsan kafası, insan kafası gel. Bak bu bu.
Bu neymiş?
Bu neymiş?
He, bu bir kadın kafasıymış ha. Kadın fosil kafası. Kadın fosil kafası yalnız.
Kaval ve baldır kemiğiymiş. Ne lan bu? Ha gergedanmış. Ben bunu insan sandım.
Bu insan olabilir mi?
Dedim kardeş ne bu? <laughs> Bu hangi insanın baldırı kaval kemiği? Burada yine üst. Bu galiba üst çene. Bunlar galiba omurga filan. Bu alt veya üst çene ama bu hangi hayvanın alt veya üst çenesi?
Bu hangi hayvanmış?
Keçi o keçi.
Boynu. Hmm.
Keçi değil mi?
Ama şu çok küçük.
Bu neymiş? Bu neymiş abi?
Ece şu ceylan, şu da boynuzlu bir hayvanmış. Oğlum bunun tarihi yedi nokta dokuz milyon yıl öncesine aitmiş şu. Bayağı eski. Burada yine değişik şeyler var. Bu neymiş lan? Fil ön bacak kemiğiymiş. Oha, yedi dokuz milyon yıl önce. Gerçekten çok acayip ilginç şeyler var. Bu ne? Ha burada, burada çan var Ece. Bizans dönemine ait çan. Bak burada Hristiyanlık falan filan inançları var galiba. Buradakiler neymiş? Şu dört numarayı merak ettim. Şunun kabı ne lan? Ayakkabıya benziyor. Bunlar küçük testiler galiba. O tarz şeyler.
Hmm. Bu ne?
Oo, yediye bak, yediye.
Kedi ne ki?
Oğlum yediye baksana, çok güzel yapmışlar. Hristiyan haçları falan filan var. Oo bak. Bunlar Hristiyanların galiba. Saç örgüsü falan filan.
Burada ne yazıyor?
Bu Türk'ün ama. He, Ay Yıldız. Bunlar galiba balbal veya mezar taşı Ece bunlar.
Bunlar neymiş?
Bunlar galiba ok ucu. Aynen, bunlar ok ucu. Okların ucu. Bak şu Ece, şu bir numara bu ok yüzüğü. Böyle çekiyorsun ya. O.
Bu ne?
Burada yine bir figür var.
Hasan Hocam için.
Şurada bak bir şey yazıyor Ece. Okuyalım. Ha bu mezar taşı galiba. Bayağı güzel yapılmış.
Okuyamıyorum.
Gel çıkalım hadi.
Kent tarihi.
Evet. Burada şöyle bir. Oo bak bu çok güzel. Böyle bir yine
Burada değişik bir kokusu var ama.
şey ya bunlar. Karstik taşlar ya, bak bunun üstünde bir şeyler yazıyor. Burada yine böyle bir şeyler var. Burada ne var? Ha burada bir yazı var. Hitabet Berat'ı. Ha atamayla ilgili bir şeymiş bu. Rabbim biz de atanak.
Abi.
<laughs> Atanıp buraya gelme fikir çıkartmadan.
Bunlar yukarı
Bunlar neymiş? Osmanlı İmparatorluğu. Ha oğlum ben daha büyük bir şey san san sanıyorum lan. Bunlar çok küçük. Ben bu tarz sanıyordum.
O bunlar altın mı?
Ece bak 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 buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Bak şimdi. Bu Osmanlı'nın en iyi dönemi. Kanuni Sultan Süleyman altın. Sonra biraz daha kötü dönemi. Bunlar gümüştür. Bunlar da kesin bronzdur. Bunlar da gümüş. Bronz nerede? Bu kimin dönemiymiş? Aynen bak bunlar Kanuni Sultan Süleyman'ın.
Süleyman Şah.
Bronz var mı bronz?
Bunlar bronz değil mi lan?
Aynen.
Çık. Bunlar yine gümüş sikke, bunlar yine gümüş. Vallahi. Şu çekelim. Yani gidelim. Çok sıcak. Şurası antik tiyatro galiba. Değil mi hanımefendi? Hemen bilgi veriniz.
Çok sıcak.
Hanımefendi ni- niye kırmızı oldunuz?
He?
Niye kırmızı oldunuz, oldunuz hanımefendi?
Çok sıcak.
Anlat bakayım Ece, nereye gidiyoruz?
Bilmem. Bir ayağım çukurda.
Çok sıcak ya.
Evet.
Baksana. Hanımefendi nereye geldik konuşun.
Antika müze.
Antik havuz değil lan burası, traverten. Buraya. Sonunda geldik gerçekten. Çünkü orası taş onların üstü. Oo, ne soğuk mu?
Soğuk mu?
Emin değilim. Oo, manzarayı kes. Bir sürü Japon var yani. Tüm Asya toplanıp buraya gelmiş. Arkamda görmüş oldum. Oğlum bir şey anlatmak istemiyorum, çok sıcak ya. Abi az önce normaldin, şimdi niye Suriyeli'ye dön döndün demeyin, çok sıcak arkadaşlar. Yani asla yazın gelebilecek bir yer değil yani, çok sıcak. Hadi gel.
Katılıyorum.
Bak çek buraya, korkma çek. Baya güzel yerler. Ve galiba bunun içine girilmiyor ya. Gel bakayım hacı, buradan gidelim. Ne var burada? Çek bakayım ben şurada bir. Tamam gel.
Çektim. Üç tane.
Ay bu ne sıcak ya. Geldik şimdi Hierapolis'e. Bak çek burayı. Burada işte mağazalar, ıvır zıvırlar var.
Şimdi birazcık daha gezeceğiz. Arka tarafta bak çok güzel yerler var. Bak oraya. Hierapolis'in içi falan burada. Şimdi bir gideceğiz. Şimdi bir su falan almaya çalışacağız. Su bulursak su alacağız. Yoksa
Buzu.
H iki O ile alacağız. H iki O'yu yapabilirim çünkü çok sıcak. Hadi gel. Şimdi geldik. Abicim nasıl, güzel mi?
Güzel.
Sıcak mı?
Sımsıcak.
Oğlum kaç derece şu an var ya, yandım yandım. Şu an var ya bir en az iki kilo verdim herhalde. Arkadaşlar gelecekseniz kesinlikle sonbahar, kış o tarihlerde geleceksin var ya, çok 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 şu an kötü sıcak yani, cehennem sıcağı bildiğiniz. Böyle antik kentler işte. Şimdi oradan içeri gireceğiz. Bakalım içeride ne varmış. Orası salonmuş. Küçük eserlerin salonuymuş. Bir bakalım ne var ne yok diye de. Cidden çok sıcak. Kesinlikle buraya kışın gelin geliyorsanız da. Mesela bakın yukarıda filan antik kentler var bakın. Şurada hala kanıtlar var. Şurada hala kanıtlar var. Bakın şuralarda falan hala kanıtlar var. Ama oraya çok büyük ihtimal çıkmayacağım çünkü inanılmaz sıcak şu an yani. Öyle böyle değil ve daha böyle tam böyle sıcağın ve cit cit dediği vakitteyiz. Gerçekten çok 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 sıcak. Şimdi biraz içeri girelim. Umarım içeri serindir. Sıcak. Şimdi lahitlerin ve heykel salonuna giriyoruz. Bir bakalım.
Nasıl bir yer? Bence okey, güzel bir yer. Ama cidden çok sıcak, çok çok sıcak. Yani içeride lahitlerin olduğu falan filan olduğu bir yerler falan filan var. Şimdi nereye giriyoruz? Burası Hierapolis Tiyatrosu buluntuları ve salonuymuş. Gittiğimiz yer şöyle bir yer. Bakalım.
Bu şekilde bir durum var. Gerçekten çok garip. Zaten bunların hepsini çok detaylı şekilde gelirseniz görürsünüz, incelersiniz. Bence çok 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 güzel bir yer. Umarım videoyu buraya kadar beğeniyorsunuzdur. Gerçekten çok zor şartlarda çekim yapıyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir beğeni basmayı, yorum yapmayı unutmayın.